Merhabalar, sizlere Yağmur Medya'dan sesleniyoruz. Ben İsmail Ayvaz Yanar. Akıllı telefon ve tabletlerde kullanılabilen üç boyutlu bir sunum tekniğini göstermek isteriz. İlk sunumumuz BABILAX firması için hazırlamış olduğumuz bir stadyum artırılmış gerçekliği. Kullanılan kağıdın herhangi bir özelliği bulunmamakla beraber üç boyutlu simülasyonun ölçeklenmesini ve düzleme oturmasını sağlamaktadır. Yazılımımız Android, iOS ve Windows tabanlı sistemlerde publish edilebilmektedir. Yazılımımızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi iç mekanda sanki kameramız çekim yapıyor. Ancak yerdeki kağıdımızı ters çevirdiğimizde ve üzerine tuttuğumuzda firmanın stadyumunu görebilmekteyiz. Açıyı görebilmeniz için e, sınırları zorlayacağız. Zoom yapabilmekteyiz. İstediğimiz gibi üç boyutlu mekanın içini, dışını rahatça görebilmekteyiz. Referans kağıdımızı çevirdiğimizde objemizin de döndüğünü görüyoruz. Uygulamamızın çok çeşitli parametreleri var. İstersek objeleri hareket ettirebiliriz. Bu çalışmamızda objemiz sabit. Biraz sonra gösterecek olduğumuz çalışmada objelerimizi hareket ettirebiliyoruz. Çok teşekkürler. Tekrar merhaba. Bu çalışmamızda referans kağıdımızın üzerine tuttuğumuzda açılan farklı bir iç mekan uygulaması. Burada yer çekimi, aydınlatma parametreleri söz konusu. Ee, sahnede kapıları açıp kapatabilmekteyiz. Işıkları yakıp söndürebilmekteyiz. Sahne içinde objeleri hareket ettirebilmekteyiz.
Ve yine sahnemizi üç boyutlu dilediğimiz gibi dolaşabilmekteyiz. Diğer çalışmalarımızda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.